Hapis bile yatarken ki örnekler var arkadaşlarımız ve hiç alakası yokken ve tamamen tertemiz bir şekilde, hani delil yetersizliğinden değil, tamamen beratla serbest kalanlar var. Buna rağmen de Kayseri'de demişim, FETÖ'nün ciğerinde yatanlar arasında elini kolunu sallayarak gezenler var. Daha emniyet, savcılık kapısı görmeyenler var. O tarihte örnek verdiğim kişiler hala geziyor.
Doğru.
Yani olayında o denli içerisindeler. Bir taraftan da şimdi Türkiye Yüzyılı adı altında bir Türkiye'yi belki çağa atlatacak bir projeye adım atılıyor. İddia bu en azından. Bu süreçte Cem Bey'in de söylemek istediği oydu belki. Yani o kadar çok insan bu süreçte hedef oldu ki Cumhurbaşkanı o tarihte demişti ki üstte ticaret yapan, üstte ihanet, ortada ticaret, altta ibadet yapanlar var.
İhanet, ticaret.
Bunlar birbirine karışmayacak demişti ama şu anda da ben sadece ibadet kısmındaydım diyenler de ceza sürecinde. Hala cezası kesinleşmemiş olan, yargılaması devam edenler var. Bir taraftan Yargıtay'a gidiyor, suçlu bulunmuş. Yargıtay bozuyor, suçsuz diyor. Ya da suçsuz bulunmuş Yargıtay'a gidiyor. Yargıtay hepsini bozuyor şu arada. Ne oluyor orada bilmiyoruz ama suçlu bulunanı da suçsuz bulunanı da bozuyor. Kayseri'ye geri gönderiyor. Tekrar dosyayı inceleyin diyor. Bu süreçte Türkiye yüzyılı acaba bu FETÖ iddiasıyla hedef olan, yargılanan kişileri de kapsayacak bir affa doğru gidebilir mi? Devlet çünkü geniş bir kucak açıyor. PKK'nın siyasi uzantısı olup da siyasi suçlularını da af konuşuluyor Türkiye'de. Böyle bir süreçte FETÖ kazanında hasbelkader bulunup bir şekilde yargılanan, yargılaması devam eden vesaire kişiler bu sürece devletin kucakladığı kişiler arasına girebilir mi?
Şimdi dünyada yeni bir düzen kurulduğu bir döneme yaşıyoruz. Yani dünyadaki eski düzen bir sarsıntı içerisinde ve yeni bir düzen kurulacak. Tabii bunun için bu düzende önemli aktör olabilmek için bütün devletler açıktan artık gizli saklı da değil, aleni bir çekişme, çatışma, güç mücadelesi içerisinde. Türkiye'de daha önce Sayın Cumhurbaşkanımızın Kızılcahamam'da ifade ettiği gibi Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan düzende yer alamadık. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan düzende yer alamadık. Şimdi yeniden bir düzen kuruluyor ve burada hak ettiğimiz yeri alacağız diyor. Türkiye yüzyılının temel alt başlığı budur. Şimdi PKK terör örgütü ile yürütülen süreç şu anda şudur. Biz ulus devlete dayalı ulusal kurtuluş mücadelesinden diyor bu stratejiyi terk ediyoruz. Yani bölücülük siyasetini terk ediyoruz.
Devlet kurma iddiası.
Çünkü buradan bir sonuç alınamayacağını görüyoruz. Dünyada da bu değişik yapılanmaların ortaya çıktığı bir güç mücadelesinin yaşandığı bu dönemde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne tabi oluyoruz. Bu devletin bir gücü olarak demokratik siyaset içerisinde yer alacağız diyor. FETÖ böyle bir şey diyor mu?
Evet.
Adam ne diyor? Yakalanmış. Ben diyor olduğum yerdeyim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin karşısında hıyanete devam edeceğim. Şimdi böyle bir şey demediği müddetçe devlet bahsettiğiniz gibi bir bunlara da af olsun, iç cepheyi güçlendirelim şeyine girmez. Çünkü ben gördüğüm kadarıyla bu yapı içerisinde aşağıda, yukarıda, ortada kim varsa hiçbirisinde bir pişmanlık söz konusu değil. Ha sizin dediğiniz gibi onu şöyle ikiye ayırmak lazım. Bir organik elemanları var FETÖ terör örgütünün. Bunlar örgütün yönetici olmasa bile yetiştirdiği elemanlar. Bir de işbirliği yapanlar var. Daha geniş bir kesim. Yani adam şimdi diyor ki benim cemaatle, terörle, FETÖ'yle işim yok. Ne işin var? Oğlunu kızını göndermişsin. Onların referansıyla asker polis yapmışsın, savcı hakim yapmışsın. Hakikaten cemaatin organik adamı değil, benim de tanıdıklarım var. Veya işte bir yerde memur yükselmek için bunlarla işbirliği yapmış veya polis. Şimdi emniyette bir sarı liste var, bir kırmızı liste var. Efendime söyleyeyim, askerde de aynısı, bürokraside de aynısı, her kademede. Şimdi işbirliği yapmışsın, o imkanlardan hani normal sıradan vatandaşımız faydalanmamış, sen terör örgütüyle işbirliği yaptığın için senin çocukların faydalanmış veya kendin ticaret yapmışsın, sana iş bağlamışlar, müşteri bulmuşlar, senin ticaretini geliştirmişler, finans bulmuşlar. Bu işbirliği yaparken iyi, sonra çık de ki ben masumum. Bunun da bir karşılığı olmayacak mı? Ha şu da olabilir.
Kısmen hiç alakası olmayan insanlara, orada da işte hukukun siyasallaşması vardır. Birileri bunlar aleyhinde delil oluşturarak bunlardan bir siyasi intikam almaya kalkmış olabilir. Veya hiç olmasa bile mahkemeyi yanıltarak yetersiz delille suçlamışlar olabilir. Çünkü 15 Temmuz gibi bir geceyi yaşadıktan sonra hakimlerin biraz ön yargılı olmalarını da ben garip karşılamam. Suçlu diye karar vermiştir ama Yargıtay'a gidip de iş daha geniş boyutuyla incelendiği zaman alakası olmadığı da bunlar istisnadır yani.
Evet.
Genel hukuk uygulaması veya genel Türkiye'deki evet,
Ya benim söylemeye çalıştığım Ayhan Bey şeydi, yani sonuçta bu FETÖ yapılanması Anadolu'nun özellikle sahipsiz, kimsesiz, gariban çocuklarını aldılar ve bunların içerisinde de en zekilerini seçtiler. Yani o yönüyle müthiş bir iş başardılar. Yani en zeki çocukları dershanede ücretsiz okuttular, derece elde edebilecek böyle pırıl pırıl beyinleri aldılar, zehirlediler, kullandılar.
doğru. İyi diş ettiler, evet.
Şimdi benim demeye çalıştığım bu çocuklar, bu özellikle genç yaştakiler için söylüyorum. Sonra bu FETÖ operasyonları falan ortada kaldılar. Şu an çok cevval işlerinde devletin, milletin faydasına olabilecek, devlete, millete en ufak zarar vermeyecek olduğunu gördüğümüz, bildiğimiz insanlar. Ama bir bakıyoruz FETÖ ile ilgili davaları devam ediyor, yargılanıyor ya da ceza almış falan, böylesi bir süreçte.
Doğru.
Hani bu nesli kaybetmemek adına bu beyinleri, bu elenmiş ve FETÖ tarafından tespit edilmiş başarılı, yetenekli gençleri, insanları devlet lehine, millet lehine kazanabilir miyiz anlamında onu söylüyordum.
Şimdi benim de tanıdıklarım var. Bu tür sizin bahsettiğiniz gibi. Gariban çocukları, gariban ailelerin çocukları. Bunlara işte sözler verilmiş. Seni savcı yapacağız. Sınıf sınıf ayırmışlar seni. İşte hakim yapacağız, seni asker yapacağız, seni polis yapacağız, seni bilmem ne yapacağız. Operasyon olup darbede başarısız olunca bunlar ortada kalmışlar ve hayatlarına küsmüşler bir kenarda kapalı topluma da kapatmışlar kendilerini. Böyle gençler benim de tanıdıklarım var. Fakat bu da onların elinde. Onlar ve ailesi üzerlerindeki bu şaibeyi atmak için bir gayret içerisine girmiyorlar. Neden? Bana sorarsan örgüt yine eski gücünü bulur diye bir onların baskısından, örgüt baskısından çekiniyorlar.
Bıraktığımız yerden devam ederiz diye.
Çünkü bütün çevreleri orayla sınırlı kalmış. Bir de İnsanlar bu kadar kızgınken FETÖ'ye biz çıkıp insanlara hani çekiniyor da olabilir kendisi. Ama eğer gerçekten bu yükü sırtından atmak istiyorsa bir adam bunun yollarını bulur diye düşünüyorum.
Peki sen